Evet, bunlar buraya. Başka ne var bakalım?
Elma.
Elma. Evet, elma işte o. O da buzdolabına.
Diş macunu.
O şey diş macunu banyoya gidecek.
O zaman ben bunu buraya koyuyorum. Un.
Dur, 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 onu ben alırım. Un o, o da mutfağa. Getir bakalım böyle. İşte beklenen kişi geldi.
Babam mı? Baba? Babam mı geldi? Baba? Babacığım.
Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
Anladım. Tamam. Nergis Hanım, çok teşekkür ederim size. Çok sağ olun. Çok yardımcı oldu söyledikleriniz.
Rica ederim. Beni cep telefonumdan istediğiniz zaman arayın. Kongreden döndüğümde Nisan ve Doruk'u da görmek isterim.
Çok güzel olur. Teşekkür ederim. İyi günler. Hoşça kalın.
Güle güle.
Enver dede.
Efendim?
Babam nerede sence?
Babanız şey de... Anneniz nerede dedi? Yani anneniz nerede dediyse oradadır babanız. Ya ben bilmiyorum. Biz bilmiyoruz değil mi Hatice? Sen biliyor musun?
Yok, ben de bilmiyorum. Bahar'a da sormadım ki. Sorarız sonra.
Ben biliyorum. Nerede peki? Başka bir evde.
Daha güzel bir evde mi? Bilmem. Bence bizimkinden daha güzel değildir.
Merhaba, ben geldim. Çok geç kaldım, kusura bakmayın, trafik vardı.
Hoş geldin kızım.
Hoş buldum. Bana öpücük yok mu?
Hadi bakalım.
Ne oldu bakayım? Hı? Bir şey mi oldu? Hı? Ne oldu? Hadi ben bir üstümü değiştireyim. Siz de Deniz'in yanında oturun bakayım. Ne oldu çocuklar, niye böyle?
Sen gelmeden önce babalarını soruyorlardı yine. Ondan öyleler. Sen ne yaptın?
Ben ne yaptım? Pedagoğa gittim. Jale Hanım bir tane pedagog tavsiye etti bana, sağ olsun. Ona gittim, konuştum kadınla. Çok da tatlı bir kadın. Yardımcı oldu. Ama tabii benim çocuklarla bir konuşmam lazım.
Konuş. Konuş tabii. Bahar, ben bir şey soracaktım da sana. Bugün bizim evden çıktıktan sonra yani Şirin'le ne oldu? Aklım sizde kaldı da.
Bir şey olmadı. Çok lüks bir eve gittik. Önünde durduk. Böyle korumalar falan vardı. Şirin içeri girdi. Korumalar beni almadılar içeri. Ben bağırdım hatta böyle, ben Şirin'in ablasıyım. Suat'la görüşeceğim falan dedim. Almadılar. Zaten o anda da Jale Hanım aradı. Pedagogla görüşmem için. Ben de koştura koştura oraya gittim.
İyi. Bakma bana öyle. Sen de annesin. En iyi sen anlarsın beni. Bak şimdi ikisi de içeride. Nisan'la Doruk. Ne yaparlarsa yapsınlar onları birbirlerinden ayırabilir misin hiç? Hı? Yapabilir misin bunu?
Hadi gel içeri girelim.
Hadi bakalım.
Hadi iyi akşamlar. İyi akşamlar.
Hadi Allah'a ısmarladık çocuklar. Allah'a ısmarladık. Hadi bakalım.
Görüşürüz. Keşke burada uyusaydım.
Ama Doruk'cum ben dedim sana şimdi bizim gitmemiz lazım. Ama sonra yine geliriz olur mu? Ha? Hoşça
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Haberleşiriz, konuşuruz.
Görüşürüz.
Haberleşelim mutlaka.
Hadi gelin bakalım. Mandalina ister misiniz? Vereyim mi size birer tane? Alın bakalım. Al anneciğim. Ben aslında sizinle bir şey konuşmak istiyorum.
Yeni kurallar.
Hayır oğlum, yeni kurallar değil. Ben sizinle babanız hakkında konuşmak istiyorum. Babanız şu anda elinde olmayan sebeplerden dolayı yanımızda olamıyor.
Nasıl sebeplerden dolayı?
Bunları size büyüdüğünüz zaman anlatacağız.
Biz büyüdük.
Evet, büyüdünüz ama bazı şeyleri anlamak için hala biraz küçüksünüz Doruk'cum.
Olsun, sen anlat. Belki biz anlarız. Evet, anlat.
Şöyle yapalım. Bu seferlik. Soru sormayın. Beni dinleyin. Tamam mı? Yani soru sormadan beni dinleyin önce.
Niye? Niye?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.